Hayırlı akşamlar dostlar. Son saatlerde yaşanmış önemli gelişmelerle karşınızdayız. Güzel bir gelişme var. Türkiye ile Özbekistan arasında savunma sanayi alanında işbirliği konusunun görüşüldüğü belirtiliyor. Açıklama şu şekilde: Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Özbekistan Savunma Bakanı Korgeneral Bahadır Kurbanov'la bölgesel savunma, güvenlik ve savunma sanayisinde işbirliği gibi güncel konularda konuşma gerçekleştiriyor. Fazla bir detay paylaşılmamış. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Rusya'yı İnsan Hakları İzleme Konseyi'nden çıkarmış durumda. Hangi ülkeler Rusya lehine oy kullandı derseniz öncelikle şunu söyleyelim. Rusya lehine oy kullanmayan bazı ülkeler var, bizi şaşırttı. Örneğin Sırbistan Rusya'nın karşısında yer alıyor. Yine Macaristan da karşısında yer aldı. Türk ülkeleri her zaman olduğu gibi bizi şaşırtmıyor dostlar. Rusya'ya destek veren ülkeleri söyleyelim. Belarus, Suriye, Çin, Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, İran, Tacikistan, Bolivya, Küba, Etiyopya, Zimbabwe ve Eritre. Azerbaycan ve Türkmenistan her zaman olduğu gibi zahmet edip oylamaya katılmamış. Şunu söyleyelim, genellikle Türkmenistan zaten bağımsız bir, tarafsız bir devlet olduğu için hiçbir oylamaya katılmıyor. Azerbaycan da Rusya ile ilgili oylamalara katılmıyor. Bu notu da düşelim. Yine dostlar, İtalyan Havacılık Radar İzleme sitesine göre önemli bir görevi görmektesiniz. Her şeyden önce Girit'in doğusundaki bölgeye odaklandığı notu düşürmüş. Ülkemizden bahsediyor. Martı çağrı işareti olan Türk donanmamıza ait ATR P-72A'nın haberi paylaşılıyor. İtalyanlar şunu yazmış: bu sabah bir Türk donanması ATR P-72 Doğu Akdeniz'de görev icra ediyor. Devriye görevinin alanı Girit'le Kıbrıs arasında bulunan bölge ve dün yayınladığımız haberde bu bölgede Rusya donanmasının varlığı dikkat çekiyor cümlesi kullanılmış. Yani Rus donanmasının varlığına odaklanılmış durumda. Özellikle Rusya'nın nerede olduğu bilinmeyen Akula sınıfı nükleer denizaltıya karşı ordumuzda alarma geçiyor. Son dakika olarak paylaşılıyor. Pakistan Anayasa Mahkemesi gen sorunun mecliste görüşülmesinin reddedilmesinin kanuna aykırı olduğunu söyleyerek meclisin cumartesi saat 10'da toplanmasına karar veriyor. Böylece meclisin feshi ve erken seçim kararı da iptal edilmiş oldu. Sürpriz olmazsa İmran Han cumartesi günü görevden alınacak. Şahbaz Şerif federal başbakan olacak. Oğlu Hamza da Pencap eyalet başbakanı olacak. Muhtemelen Pakistan'da 72 yıllık dönemde olan gibi yeni hükümet eski başbakanı hapse atmaya çalışacaktır. Dolayısıyla İmran Han'ın hapse girmesini de bekliyoruz. Mahkemenin aldığı karar krizi çözmek yerine tabii ki de daha da derinleştirecek.
Şu an İmran Han ne yapabilir derseniz, İmran Han'ın da tabii ki de bazı hamleleri var. Fakat ilk seçimde İmran Han bu kez tek başına iktidara gelebilir ama seçimlere 15 ila 18 ay var. Dolayısıyla Pakistan için kolay günler yok. İmran Han ne yapabilir derseniz, partisine ve kendisine sadık vekillerle birlikte meclisten ve vekillikten istifa ederek sistemsel krizi tetikleyebilir. Eğer böyle bir şey olursa erken seçim yolu da açılabilir. Dediğimiz gibi ne olacağı şu an itibariyle ihtimaller dahilinde, dolayısıyla beklemek gerek. Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar, Rusya Federasyonu Savunma Bakanı Sergey Shoigu ile telefonda görüşüyor. Detay paylaşılmamış. Almanya resmen kazık yedi. Almanya yaklaşık 10 yıldır süren tartışmaların ardından envanterinde bulunan İsrail'den kiralanan Heron tipi İHA'ları silahlandırma kararı aldı. Fakat bu 150 milyon euroya bedel oluyor. Dolayısıyla Almanya tabii ki de Türkiye'den SİHA satın alabilirdi. Fakat Almanya Türkiye'den SİHA almayı bırakın denizaltı projemizi de geciktirmiş durumda. Görmüşsünüzdür, 2022 yılındaki denizaltı projesi 2023 yılına en erken ertelenmiş durumda. Bu haberde dün servis edilmişti. Almanya Türkiye'ye gizli ambargo uygulamaya devam ediyor. Almanya'nın toplamda 140 adet füze alıcı rapor ediliyor. İlk kez silahlı insansız hava aracına sahip olacaklar. Yani Alman Silahlı Kuvvetlerinde SİHA yok. Bu füzelerin 60 adet eğitim, 80 adet ise operasyon için tedarik edilecek ve 150 milyondan bahsediyoruz. Geçtiğimiz yıllarda İsrail'den en az 5 adet Heron kiralama kararı alınmıştı. Bu İHA'lar hala İsrail'de, Alman askerler bunlarla eğitim alıyor. Dolayısıyla Almanya'daki haberi de özetlemiş olduk. Yine İtalyan havacılık radar izleme sitesine göre Akdeniz'deki durum hızla değişiyor. Fransız uçak gemisi Charles de Gaulle Toulon'a dönerken Cavour yani İtalyan uçak gemisi Taranto'da demirli, Rus deniz faaliyetleri de İyon Denizi'nde ABD uçak gemisi USS Truman'a yakın bir bölgede devam ediyor. Ukrayna ve Rusya ile ilgili son açıklamalara bakalım dostlar. Savunma Bakanı Austin konuşuyor. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Austin bugün ABD'nin Ukrayna'ya Rus güçlerine karşı saldırılar düzenlemesine yardımcı olmak için istihbarat sağladığını doğruluyor. Austin onlara Donbas'ta bu tür operasyonları yürütmeleri için istihbarat sağlıyoruz diyor. Yine ABD Dışişleri Bakanı Blinken her gün daha fazla güvenilir tecavüz, cinayet, işkence raporları ortaya çıkıyor ve Buça gibi Rusya'nın işgal ettiği birçok kasaba var açıklamasını yapıyor. Yine Çernivska Oblast'ında sirenler çalıyor. Çerkaska Oblast'ında da sirenler çalıyor. Kiev'de Kremlin sözcüsü Peskov şunu söyledi. Rusya'nın Ukrayna'da önemli miktarda asker kaybı yaşadığını da kabul ediyor. Yani Rusya ilk defa itirafta bulundu. Rus askerleri Melitopol'da 100'den fazla kişiyi kaçırmış durumda. Belediye başkanı söylüyor.
Rus ordusu Kramatorsk'tan Slovyansk bölgesindeki demiryolunun geçtiği köprünün yakınına hava saldırısı düzenledi. 3 tahliye treni bir sonraki duyuruya kadar iptal oldu. Yine Ukrayna ordusu Kiev'de son 2 günde 16 sabotaj grubu yakalıyor. Ukrayna Kara Kuvvetleri Komutan Yardımcısı Oleksandr Hruzevich duyuruyor. ABD ordusunun üst düzey yetkilisi Ukrayna-Rusya savaşının nasıl sona ereceği açık bir soru cevabını veriyor. Almanya'da İçişleri Bakanı konuştu. Z harfinin Rusya'ya destek olduğunu söylerken Almanya'da suç olarak yargılanabileceğinden belirtiliyor. Bilindiği gibi Almanya'da Rusya'ya sık sık destek gösterisi yapılıyor. Yine Boris Johnson, Rus kuvvetlerinin Ukrayna'daki sivillere yönelik saldırılarını masumların sistematik katliam olarak nitelendiren açıklamasına da yer verilmiş. Yine dostlar, Ukrayna'nın Birleşmiş Milletler temsilcisini görmektesiniz. BM Genel Kurulu'na saldırgan Rusya'nın kendisini kurban olarak sunması için sapık mantık açıklamasını yapıyor. Rus Soruşturma Komitesi 29 Mart'ta Belgorod bölgesindeki cephanelik patlamasına Ukrayna'dan fırlatılan 3 adet Toçka U füzesinin neden olduğunu ve 8 askerin yaralanmasına, 21 aracın imha edilmesine neden olduğunu duyuruyor. NATO, Ukrayna, Gürcistan ve Bosna'ya desteği arttıracağını da duyurdu. Stoltenberg bunları söylüyor. Mariupol'dan Ukraynalı BTR-4E'nin 2 Rus T-72 tankına 30 mm'lik topla arkadan saldırdığını gösteren görüntü yayınlanıyor. Görünüşe göre her iki tank da ciddi hasar aldı. Putin, Rusya Güvenlik Konseyi ile Ukrayna'ya karşı savaşı görüşüyor. Harkov'da sürekli bombardıman sonucunda yangınlar var. Önceki haberleri diğer videolarımızda aktardığımız için tekrar etmiyoruz. Evet dostlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.